Merhabalar. Bugünkü videomda altın ve Bitcoin'e bakacağım. Fakat oldukça detaylı bakmayı planlıyorum. Ee, geçmemiz, geçtiğimiz videoda da yine aynı şekilde detaylı bir video çekmeye çalıştım. Bundan sonra biraz daha e, ufak, yani ufaktan kastım azar azar pariteyi seçip onların üzerinde detaylıca konuşmalar içeren bir e, video serisi gibi bir şey yapmaya çalışacağım. Yani bu geçtiğimiz videoda da böyle oldu. Bu videoda da böyle yapacağım. Bundan sonraki bir video planım daha var. Bundan sonraki duruma bakacağım. Duruma göre değerlendireceğim artık. Öncelikle şu an altına bakmak istiyorum. Altındaki durumu incelemek istiyorum. Şimdi malum korona virüsü bitmedi hala. Ee, koronanın fiyatlanışı şuradaki yükselişi görüyorsunuz. bin beş yüz dolar ons seviyeleri, yani ons bin beş yüz dolarlı seviyelerindeyken korona iki bin iki bin elli dolar seviyelerine kadar getirdi bizi. Ons bazındaki altına bakıyorum şu an. Fakat şimdilik bir düşüş geldi. Şu düşüşü görüyorsunuz. Şimdi bu düşüş koronanın bittiğinin işareti mi, yoksa e, tamamen artık düşüş başladı, yoksa bu ufak bir düzeltme mi, bunu konuşacağım biraz. Malumunuz Türkiye'de de genel olarak dünyada da korona henüz bitmiş değil. Hatta geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz hafta yirmi iki Eylül'ü sanırım, yirmi iki yirmi üç Eylül bandında Boris Johnson yeni bir açıklama yaptı. Açıklaması şu. Dedi ki ben altı aylık süreçte yeni kısıtlamalar getireceğim ülkeme. Korona Covid on dokuz virüsü sebebiyle, yani bitmiş değil, ek kısıtlamalar uygulayacağım. Türkiye'de de sürekli yapılmaya çalışılıyor ufak ufak. Çünkü rakamlar durdurulamıyor hiçbir ülkede. Tam olarak gelmiş bir ülke henüz mevcut değil. Malum aşı da söz konusu değil. Böyle bir durumdayken bu altındaki düşüş ne anlamı geliyor? Bunu e, Amerika'da çıkan kara para aklama, bankalar arasında kara para aklama ile ilgili bir haber çıktı. Ona e, işaret olduğunu temel haber olarak bu fiyatladı bu düşüşü. Özellikle pardon şu düşüşü, şu son düşüşü, sert düşüşü. Böyle bakılınca hatta o günlerde aslında her şeye satış geldi. Yani dünya çapındaki tüm endekslerde de biraz sıkıntı oldu. Her şeye, gümüşe de çok sert bir satış geldi. Şimdi o zaman ne arttı? Ee, hazine tahvilleri yükseldi. Çünkü altından, gümüşten, dolardan, her yerden tam olarak güvenli olarak e, Amerikan hazine tahvilleri görünüyor. Çünkü en güvenli liman dediğim gibi o en safe yatırım o olarak görünüyor. Böyle bir kriz anında en önce onlar yükseliyor. Diğer tüm ürünler düşüyor. Fakat en az satış, en az satış yiyen yine altın oldu. Gümüş çok daha sert bir düşüş yedi. Ee, dünya çapındaki gelişmeleri söyledikten sonra Türkiye'ye geçeceğim. Şu an dünyadayım hala.
Ee, onun dışında ekonomi içerisinde çok farklı değişkenler barındırıyor şu an dünyaya bakın. Türkiye'de de barındırıyoruz fakat globalde de artık öyle bir durum söz konusu. Bitmek bilmeyen bir Akdeniz gerginliği var. Bu dünyayı etkiliyor. Bu tamam bize de etkiliyor doğrudan. Bu herkesin bildiği bir şey. Amerika'daki seçimler. Bir buçuk ay sonra Amerika'da ne olacağı belli olmayan bir seçimler söz konusu. Amerikan Başkanı Trump geçtiğimiz hafta bir açıklama yaptı. Dedi ki ben seçimi kaybederim ama iktidara bırakmayabilirim. E, çünkü hile yapılabilir falan filan diye açıklama yaptı. Şimdi böyle bir gerginlikler mevcutken, ki Amerika'daki böyle bir gerginlik mevcutken yani altın doğal olarak yükselmek zorunda. Neden? Çünkü tüm ürünlerden kaçış başlayacak demek oluyor. Bu kadar piyasalar gerginken. Ki bunların ötesinde ben şeylerden bahsetmiyorum. İşte bu koronanın etkisi, tüm piyasaların darmadağın olması. Onun ötesinde koronavirüsünden sonraki düşüşlerin üzerine çıkan şişmiş teknoloji hisseleri doğal olarak tüm hisseler. Böyle bir durum söz konusuyken büyük düşüşün ben hala yani gelmemesi için bir sebep göremiyorum. Bu kadar haber mevcutken, globalde bu kadar kötü piyasayı etkileyecek haber mevcutken. Ee, mevcut TikTok savaşlarında, Çin'le Amerika arasındaki savaşlardan falan bahsetmiyorum. Evet, onlar bayağıdır var. Fakat onun da etkisi tabii ki mevcut. Şimdi şöyle bir söz konusu, şöyle bir durum söz konusu. Joe Biden gelirse Amerika'daki seçimler sonucunda çok farklı bir dünya göreceğiz. Trump kalırsa yine farklı bir dünya göreceğiz. En basit göstergesi yine iki iki buçuk milyar dolar, trilyon dolar para söz konusu ortada şu an. Eğer bu paketi destekleyecek olan Joe Biden seçilirse bu paketi ben destekleyeceğim diyor. Böyle yani Amerikan halkına üzerinde konuşuyorum. Bu da doğal olarak enflasyonu etkileyecek. Bu da doğal olarak Fed'in durumunu etkileyecek. Fed'in faiz arttırımı durumunu etkileyecek. Yine bu da doğal olarak altını etkileyecek. Yani aslında her şey birbirini etkiliyor, öyle söyleyebilirim. Dünya bazında konuşacak olursak çok farklı etkenler mevcut. Ben bu düşüşün bir yandan da altın, müthiş altın sahibi insanların, merkez bankalarının da ufaktan bir satış yaptığından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bu satışı niye yaptı? Çünkü ufak bir düzeltmeye ihtiyaç vardı. Daha sağlıklı bir yükseliş için ondan da öte insanlar kar aldı. Bu kadar yükselen bir üründen çok büyük miktarda altın olan adam, yani insan neden bu kadar riske girsin abi? iki bin üstüne çıkacak mı, kalacak mı? Bu riske girmeden ufak ben bir karımı realize edeyim. Sonra bakarız ne olacağında, ne olacağına diye bir kafaya büründü bana sorarsanız. Biraz da büyük kağıtlardan, büyük e, hisse sahipleri, büyük altın sahiplerinden bahsediyorum. Aynen öyle tarif edeyim. Ben bana soracak olursanız ne olur? bin sekiz yüz bin sekiz yüz elli dolar bandında ben bir düşüş bekliyordum. Ee, bunu geçtiğimiz videolarda da ufaktan bahsetmiştik. Şimdi bu düşüş geldi. Bu düşüşün devamı gelirse ben aşırı şaşırırım. Şayet ben bu kadar düşüş bile beklemiyordum. Ben bu düşüş, buradan yükselişin devam edeceğini düşünüyorum artık. iki bin iki bin üç yüz <clears throat> dolar seviyelerine çıkacak bana sorarsanız, e, ons altın. Neden? Çünkü Amerika'daki seçimler başlı başına dünyayı ve doğal olarak Amerika'yı tabii ki piyasalarda çok büyük bir şekilde geriyor.
O yüzden yine insanlar e, safe yatırım yapacak, yine güvende kalacak, yine güvenli liman öyle böyle altındır. Yani o yüzden belki de gümüştür. Yani arzı kısıtlı olan ürünler. E, o yüzden hani ben bu altının yükselişinin devam edeceğini düşünüyorum. Bunun sadece ufak bir e, düzeltme olduğunu düşünüyorum. Küresel belirsizlik, çalkantı bitmiş değil çünkü. Bu başlı başına çok önemli bir cümle. Küresel belirsizlik bitmiş değil. Koronayı bak, korona çok farklı bir olay zaten. Korona doğrudan etkiliyor burayı. O doğrudan belirsizlik oluşturuyor. Bir de çok önemli bir seçim var. Böyle bir durumdayken altını kolay kolay düşüremezler bana sorarsınız. <clears throat> Ee, Altın, ons altına dair sanırım söyleyeceğim şeyler bunlar. Ee, şöyle bir durum söz konusu. V I X korku endeksi diye bir endeks var. Şimdi buradaki endekste ufak bir yükseliş oldu. Yükseliş gelecek bana sorarsanız daha da. Bu yükseliş piyasaların genel olarak gerginliğini fiyatlayan, <clears throat> piyasalardaki durumu net bir şekilde özetleyen, insanların yatırım yapmaya ne kadar hevesli olduğunu, ne kadar yatırımdan kaçtığını özetleyen çok doğru takip edilmesi gereken kritik bir endeks. Ee, bu endekste düşüş mevcuttu. Eylül ayının ortasına kadar düzeltme gibi görüyorum ben. Tekrardan ben yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. yirmi beş ile yirmi bandına düşüş olursa o zaman altın biraz daha gevşer, belki hatta stabil durur maksimum. Ee, biraz daha dünya rahatlamış hisseder. Sırf bu endekse bakarak konuşuyorum. Fakat ben öyle bir durumun da e, devam edeceğini düşünmüyorum. Ben bu endeksin de yükselişinin devam edeceğini düşünüyorum. Bu yükselirse korku endeksi, borsalardan para kaçar. Tahvillere, altına, sonrasında altına, gümüşe belki paralar yağmaya başlar. Hele gelişmekte olan ülkelere, işte gelişmiş ülkelerin borsalarına çok zor para girmesi. Yani kısa vadede ben bunları hiç beklemiyorum. Borsa İstanbul'da gördüğüm pozitif şeyler mevcut. Kredi, e, pardon kredi diyorum, faiz artırımından dolayı. Fakat kısa vadeli yani çok müthiş bir yükseliş ben beklemiyorum. Ufak bir yükseliş bekliyordum. Oldu, satışımı da yaptım hatta bizzat kendi portföyümde. Ufak bir kar aldım. Riske gerek yok çünkü dünya olarak küresel belirsizliğimiz hala devam ediyor. Gerginliklerimiz, piyasaların kırılganlığı hala mevcut. Bunu göz ardı ederek risk alıp yatırım yapamam. Herkesin parası kıymetli kendi, çünkü para kolay kazanılmıyor. Gram altına bakalım. Asıl bizim ilgilendiğimiz durum. Gram altına bakılınca bizde şu an mevcut negatif faiz ortamı hala var, evet. iki yüz baz puan arttırıldı faiz, fakat hala negatif faiz ortamı var ve kur hala durdurulamıyor.
<laughs> Bu da doğal olarak gram altını artırıyor. İşte az önce ons bazında konuştuk. Onsta bir yükseliş bekliyorum. Hatta yükselişin sonunda söyleyeyim. Geçtiğimiz videolarda söylemiştim. iki bin üç yüz dolarlara kadar bir yükseliş bekliyorum onsta. İşte önümüzdeki yılın ilk çeyreğine kadar. Ama ben bunu daha kısa süreceğini artık düşünmeye başladım. Böyle bir durum söz konusuyken bir yandan da dolar da artarken Türkiye'de, yani Türk lirası değer kaybederken öyle söyleyeyim, gram altını şu an bence ufak bir düşük, e, düzeltme yapıyor. Aynı onsta yapılan gibi. Biraz da bu ufak bir faiz arttırımı oldu. Doları da o yani tırnak içerisinde çok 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 ufak bir miktar gevşetti. Onun fiyatlanması bu. Ee, şu an böyle bir durum söz konusuyken ben dört yüz elli liralar bandına toplamaya başladım tekrardan. Gram altınımı satışımı yapmıştım. dört yüz yetmiş liralardan, hatta videolarda da bahsetmiştim. Çünkü ufak bir şişme söz konusuydu artık. Bir düzeltme gerekiyordu yani. O oldu. Şimdi ben dört yüz otuz dört yüz yirmi liralar bandına bir düşüş beklemiyor değilim. Beklemiyorum. Abi, beklemiyor değilim değil. Beklemiyorum. Düşüş olur mu? Olabilir fakat çok şaşırırım. Düşüş ben beklemiyorum. Düşse de umurumda olmaz. Ekleme yapmaya devam ederim. Böyle bir dünyada altın, işte bu gümüş, güvenli limanlara kaçmayacağım da nereye kaçacağım diye düşünürüm. Kaybedersem de yapılabilecek en mantıklı hamleyi yaptım. Çok basit derim. İçimi rahatlatırım. Ben aldığım altınları kısa vadede beş yüz lira bandına satmayı planlıyorum. beş yüz beş yüz yirmi lira bandında. altı yüz liralar gibi bir hedefim var. Fakat ben burayı beklemem. beş yüz beş yüz yirmi bandında satışımı yaparım. Bunu da yıl sonu yine önümüzdeki yılın ilk çeyreğine kadar bekliyorum. Şu anda o yüzden de gram altını gönül rahatlığıyla alıyorum. Vadem bahsettiğim gibi beş altı ay maksimum bir süreçten bahsediyorum. Yani gram altın hala ama hala pahalı değil bana sorarsanız. dört yüz liraların altı, işte üç yüz elli liralar artık konuşamayacağız bana sorarsanız. Bunlar çok zor. E tekrardan o seviyeleri görmemiz ben çok zor görüyorum. Çünkü malum dağıttığımız krediler enflasyonist bir etki yarattı. O yaratılan etki doğrudan piyasalardaki her şeyin fiyatını arttırdı. Türk lirasının değerini düşürdü. Ha belki ufak bir borsada alıcı çıkar bu kredi arttırımından sonra. Belki ufak kur on kuruş, on beş kuruş geriler bir kredi arttır, pardon kredi diyorum, faiz arttırımından sonra yine öyle bir şey olabilir. Fakat ben yine orta vadede, uzun vadeye yakın süreçte gram altının şu anki seviyelerinde bile kaybettireceğini çok düşünmüyorum. Ee, sanırım gram altına dair de söyleyeceğim şeyler bu kadar. Ee, biraz da şimdi Bitcoin'e bakalım. Bitcoin dijital altın olarak isimlendiriliyor çoğu yerde. Bitcoin başlı başına tüm manipüla-, tüm manipülasyonları doğrudan içeren, haberleri istediği zaman istediği şekilde fiyatlayan kripto para alemi genel olarak öyle. Ve dijital para da deniyor, kripto da deniyor. Çok değişik bir piyasa öyle söyleyeyim. Hiçbir borsaya, hiçbir endekse, hiçbir hisseye, hiçbir değere, hiçbir yatırıma benzemiyor. Çok riskli fakat çok büyük paralar da kazanılmıyor değil. Genele bakalım biraz.
Yani hiç Bitcoin hiç bilmeyen biri olarak şöyle grafiğini göstereyim. Bitcoin hiç, hiç bilmeyen, hiç bilmeyen, hiç görmeyen grafiğini varsa ufak bir şöyle göstereyim. Bitti. Ben hemen kısa vadeye bakacağım. Aslında uzun vadeyi de konuşacağım bir yandan. Ben düşüşleri devam edeceğini düşünüyorum. Ufak bir yükseliş oldu burada. Ufak değil aslında, sert bir yükseliş oldu. Fakat benim hala düşüşe dair bir görüşüm var. Neden? Globalde bu kadar belirsizlik, bu kadar gerginlik mevcutken hiçbir hisse, özellikle Bitcoin gibi sahibi olmayan, belirsizlikleri içeren, korona zamanında o dokuz bin, dokuz bin dokuz yüz, on bin dolar seviyesindeyken bir anda üç bin dolarda, üç, dört bin dolarda kendini bulan Bitcoin'den bahsediyoruz. Bir anda, evet. Şu mesela ben bugünü yaşadım. dokuz Mart, on Şubat. Bir ay. Bir ayda paranız üçte bir oluyor. Yani böyle bir durum söz konusuyken ben Bitcoin'i hala çok güvenli görmüyorum. Yaptığım şey şu anda kaldıraçlı işlemlere girdiğim zaman destekte, pardon dirençte short açıyorum. Destekte kapatıyorum. Yaptığım şey bundan ibaret. Uzun vadeli yatırımlarımı Bitcoin'e tabii ki tutuyorum. Fakat onun ötesinde bir şey yapmayı çok da sağlıklı görmüyorum. Nakit bekletiyorum. Düşüşü bekliyorum. Yatırım maliyetimi düşürmek için başka da bir şey yapılabilir mi bilmiyorum. Çünkü malum dolar endeksi son zamanlarda çok yükseliyor. Düşüktü bayağı, o yüzden yani. Yükselişi, dolar endeksinin yükselişi Bitcoin'i negatif etkiler. Çok basit piyasa çok basit piyasa denklemleri bunlar. Yani herkesin bildiği sıra aslında. Bu normalde olmaması gereken bir şey. Anlamsız bir fiyatlama belki. Fakat şöyle bir durum var. Dolar endeksi artıyorsa dolara artış, art, dolara artış olmuş demektir. Dolara kaçıyorsa para bir sebep vardır. Dolara kaçan para nereden kaçacak? Endekslerden, borsalardan, Bitcoin'den kaçacak. Biraz da Bitcoin'den kaçacak. Çünkü belirsizliklerin ana babası burası. Yani böyle bir durum söz konusuyken ben Bitcoin'e işte şu an tüm paramla gireyim ve on beş bin doları bekleyeyimleri konuşmak anlamsız geliyor bana. Ee, uzun vadeli hedefim on dört bin dolar, hatta onun ötesi yok yani. Benim için ben Bitcoin'i çok kutsal görüyorum. Yatırımlarımı kesinlikle, bilhassa bu geçtiğimiz hafta bir haber de gördüm. Norveç'te artık sanırım dolaylı olarak Bitcoin'e yatırım yapmaya başlamış. Böyle bir durum söz konusuyken Bitcoin almayayım da ne yapayım? Uzun vadeli bekleteyim de ne yapayım? Yani öyle bir durum söz konusu. Ben düşüş bekliyorum. Düşüş olduğu zaman da alım yaparım. Çok önemli değil yani. Bitcoin'den kaçacağım. Bitcoin'e artık güvenmiyorum değil. Ufak bir düşüş bekliyorum. Maliyet düşürmek için bekliyorum. Bundan ibaret benim için Bitcoin şu an. Onun dışında her zaman yatırım yapılabilir. Güzel bir araç bana sorarsanız. Beklediğim düşüş sekiz bin ile dokuz bin dolar bandında. Onun ötesinde bir düşüş beklemiyorum. Maksimum düşüşün altı bin dolar seviyesinde. Fakat ben tekrardan bu seviyelerin görüleceğini pek düşünmüyorum.
Ee, yani dönüş alana kadar ben buradan çok müthiş bir hacim barı görürsem, müthiş bir hacim, çok müthiş bir para girdi, çok iyi haberler pompalanıyor, o zaman tabii ki girerim. Trendde savaşmam. Fakat şu anki görüntü bu yönde. Çünkü volatilite çok düştü. Yani hacim çok düştü. İnsanlar sanki ufak ufak buradan kaçıyor. Bilhassa balinalar. Öyle bir durum söz konusuyken tüm parayla Bitcoin alınmaz, long girilmez, beklenir. Gerek yok çünkü böyle şeylere. Paramız değerli. Risk, risk, risk iştahı da ayrı bir şekilde düştü yani. Ondan da bahsederim bir videoda belki. Bitcoin shortlara bakacağım şu an. Bu Bitcoin shortlarının genel olarak grafiğini gösteriyor. Bu kadar dipte olan shortlar bir düşüşle beraber artar shortlar. İnsanlar daha da düşecek deyip short açar, öyle söyleyeyim. Short pozisyona girerler. Bitcoin bu kadar e, böyle seviyelerdeyken shortların bu kadar düşük olmasının tek sebebi insanların hala yükselişe inanıyor olması. Herkes para kazanamaz. O yüzden benim burada bakınca da gördüğüm şey Bitcoin'in düşeceği yönünde. Yani hareketli ortalamaları kırılması önemli, kıramadı. İşte farklı bir şekilde hani dünyanın girmesi için hala Bitcoin'in bankalarda yer alması lazım. Buna dair çok iyi haberler duyuyorum. Sanki olacakmış gibi de geliyor bana bir iki yıl sonra maksimum. Yani artık bankadan bildiğiniz mobil uygulamadan altın yanında Bitcoin olacak. Dolar olacak sonra. Bence artık öyle şeyler de göreceğiz. Bunlar uzun vadede çok iyi haberler olacak. Fakat kısa vadede dediğim gibi longlara bakıyorum. Longlarda da aynı durum söz konusu. Ben desteğe bir düşüş bekliyorum şu anda. Bu düşüş nasıl olur? Bitcoin düşer, longlar düşer. Çok basit. Belli destek seviyelerinde ufak ufak longlar artar. Aynı burada olduğu gibi şu düşüşte. Fakat bana sorarsanız dediğim gibi sekiz bin dokuz bin dolar bandında bir düşüş ben bekliyorum. Ee, short long'a baktık. Bir de Bitcoin dominansına bakacağım. Bitcoin dominansı ne demek? Kripto paralarda genel olarak Bitcoin ağırlığı demek. Bitcoin'in ağırlığı şu anda yükselişe geçti. Yani genel olarak bu ne demek? Altcoin'lerden para kaçıyor. Bilhassa herhalde bu dönem, böyle bir dönemdeyken kriptoda gidip altcoin'e yatırım yapmak çok çok riskli. Son zamanlarda hatta birkaç gündür artıyor altcoin'ler. Ben bunun tamamen yem olduğunu düşünüyorum. Yani ufak yatırımcıyı avlamak için yapıldığını düşünüyorum. Yani bence ufak bir hemen yükselişten sonra yine kan gövdeye götürecek. Yine her yer kan revan kıpkırmızı görecekmişiz gibi geliyor bana Bitcoin'de. Genel olarak yani doğal olarak Bitcoin'deki hareket tüm piyasaları etkiliyor. Kripto piyasalarını öyle söyleyeyim. O yüzden orada da düşüş bekliyorum diyebilirim. Ee, genel olarak altına ve Bitcoin'e dair söyleyeceğim bu detaylı video bitti artık. Söyleyeceğim şeyler herhalde bu kadar düşünüyorum. Yani burada R S I çok iyi düşmüş. İşte Bitcoin'e bakalım R S I'ine. Bu düşüş bekleniyor ya. Ben hala bekliyorum yani. Böyle söyleyeyim.
Evet, sanırım söyleyeceğim şeyler bu kadar. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım Türkiye'nin daha iyi olduğu zamanlarda daha da iyi videolar çekerim. Fakat bu videoda böyle ufak ufak Türkiye hakkında yine karamsar konuştum, farkındayım. Ama yine faiz arttırımının arkasındayım. Bence iyi bir haber. En azından piyasaların doğrularını, piyasanın gidişatını, hayatın gerçeklerini görmeye başladığımıza bir işaret olarak görüyorum ben şu an için. Türkiye'ye dair söyleyeceğim şeyler de bu olsun. Altını, Bitcoin'i ufaktan bir Türkiye hakkında konuşmaya, Türkiye ekonomisi hakkında konuşma yaptığımız bu videonun şu an sonuna geldim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için, takip ettiğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.